Çılgın Salı. Doktor Öğretim Üyesi Tuğberk Çitilci. Bugün günlerden Amerika'daki enflasyon verisi. Yarın Fed'in faiz kararı, daha sonra da Avrupa Merkez Bankası ile İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararlarını takip edeceğiz. Cuma günü de Amerika piyasalarında üçlü cadı denilen e, endeks ve hisse senetlerinin future ve opsiyonlarının vade sonlarının olduğu oldukça volatil bir günle haftayı ve hatta yılı kapatıyor olacağız. Şimdi bugünkü enflasyon verisi neden önemli? Fed'in para politikası tamamen enflasyona odaklı. Enflasyon düşene kadar faiz arttırmaya devam edilecek. Tamam. Bir önceki enflasyon verisi manşet ve çekirdek tarafında beklentinin sıfır nokta iki aşağısına geldiği zaman da Amerikan endekslerinde minimum yüzde beş ve üzerine geçen muazzam bir rally olmuştu. Şimdi bu çılgın salıda benzer durum olabilir mi? Evet, olabilir. Gözler ilk etapta çekirdek enflasyonda olacak. altı nokta bir bekleniyor. Ve çekirdek enflasyondaki en düşük ve en yüksek beklentiye baktığımızda en yüksek beklenti altı nokta üç. En düşük beklenti yüzde altı seviyesinde. Eğer bir önceki verideki gibi sıfır nokta iki aşağı gelmesi durumunda, yani altının aşağısında gelecek yüzde beş nokta sekiz beş nokta dokuz arasındaki bir çekirdek enflasyon verisi muazzam bir Amerika'da rally'yi tetikler. Bu çok net şekilde. Hemen çekirdek enflasyondan sonra manşet enflasyona bakıyoruz. Yıllıkta yedi nokta üç beklenti var. En yüksek ve en düşük beklenti tarafına baktığımızda yedi nokta beş en yüksek, yedi nokta iki en düşük. Şimdi bir önceki veride de manşet içinde beklentinin sıfır nokta iki puan aşağısında gerçekleşmişti. Yani manşette de yedi ve yedinin altına gelecek işte altı nokta dokuz yüksek seviyelerde bir enflasyon olduğu zaman da bu çekirdekle birleşince yine muazzam bir rally. Yani Amerikan hisse senetlerinde minimum yüzde beş ve üzeri sert hareket, dolar endeksinde gerileme, dolara karşı diğer varlıklarda iki yüz otuz üç günlük ortalamalarını yukarı yönlü kırılması, Borsa İstanbul'da yeni rekor seviyelerin tazelenmesi ve akabinde yarınki Fed faiz kararını bekleme. E zaten Fed faiz kararında Powell'ın yönlendirmesiyle eğer bugünkü enflasyon verisinden yukarı yönlü çok ekstrem Fed'i değiştirecek, işte yedi buçukları aşacak bir manşet enflasyon, altı buçuğu aşacak bir çekirdek enflasyon gelmediği sürece Fed'den yarın elli baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor.
Bu sefer önemli olarak üyeleri temsil eden o sevimli sarı noktalar gelecek. Fed'in nokta tahminleri. Bakalım o nokta tahminlerde üyeler iki bin yirmi üç yılındaki tepe faizi nerelerde öngörüyorlar? beş, beş yirmi beş bandı mı? beşe yakınsayacak bir şekilde mi? Bu da önemli bir sinyal verecek. Akabinde de Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları. Hani konuşmasında ilave şahin olmayacak ama bir miktar bugün gelecek enflasyon verisine bağlı olarak ilave şahinliği bir miktar azaltması beklenebilir. Ama Fed Başkanı Powell'dan şunu beklemiyoruz. Powell aşırı güvercin olacak. Hayır. Tamamen söylem politikasını bozmadan enflasyon düşene kadar faiz artışları devam edecek diyecek. Peki bugünkü enflasyon verisi dolar endeksini iki yüz otuz üç günlük basit hareketli ortalaması yüz dört nokta kırk dokuz seviyesi aşağısına kırdırtır mı ve yeni düşük yaktırır mı? Evet, yeni düşük yaktırır. Nerelere kadar? yüz iki yüz iki buçuk seviyesine kadar dolar endeksinde sert aşağı yönlü hareket olabilir. Zaten elli beş günlükle iki yüz otuz üç günlük ortalama arasındaki hareket devam ediyor. Yani yüz dokuz seviyesi yüz dört kırk dokuz seviyesi arasında. Dolar endeksinin iki yüz otuz üç günlük ortalamanın aşağısına iniyor olması eşittir dolara karşı diğer varlıklarda muazzam bir rally. Euro dolar paritesi. Draghi'ye rağmen, gaz savaşlarına rağmen E C B'nin faiz arttırmasında bazı tartışmalara göre yeterli, yetersiz kalmalarına rağmen, yani her şeye rağmen Euro dolar yeni düşük görmedi. Birin üzerinde kalıyor. Şu anda iki yüz otuz üç günlük basit hareketli ortalaması bir sıfır dört yetmiş sekiz seviyelerinde bulunuyor. Dolar endeksi iki yüz otuz üçlük ortalamanın aşağısına indiği zaman da biz Euro dolarda yıl sonu kapanışında yok artık dedirtecek şekilde bir sıfır dokuz, bir sıfır dokuz elli bölgesine doğru çok sert bir açık pozisyon sıkıştırma rallisi görebiliriz. E şimdi iki bin yirmi iki yılı Fed'in faiz artışları, faiz artışları yapıldı. Bunun birikimli etkileri iki bin yirmi üç yılında resesyon, düşük büyüme, negatif büyüme, sıfır büyüme gibi oldukça makroekonomicilerin veyahut da temel analizcilerin hiç sevmediği bir büyümeme temasına denk geliyoruz. Ve iki bin yirmi üç yılına çok pozitif bir haber sayılması istenildiği zaman da hani açıkçası çok da pozitif bir haber sayılamıyor. Çok pozitif bir katalist, e, bulunmuyor. Tamam, Fed bir noktada tepe faizi bulacak, enflasyon bir noktadan sonra gerileyecek ama faiz artışlarının acı reçetesi olan büyümeye verilen hasar nasıl tedavi edilecek? E şimdi o zaman da endeks tarafına bakmak gerekiyor. Şimdi madem temelciler iki bin yirmi üç yılında sıfır büyüme veyahut da ultra düşük büyüme bekliyorlarsa e o zaman Aralık ayında nasıl Mayıs'ta sat git hikayesi varsa borsalarda, e o zaman iki bin yirmi üçte hiç büyüme olmayacaksa Aralık ayında S and P beş yüzü shortlayalım, gidelim bir noktadan sonra da iki bin yirmi üçün sonbaharına doğru dönelim, pozisyonları devreye alalım. Böyle bir sistem var mı? Yok. Bu kadar basit işliyor mu? İşlemiyor. Bütün negatifliğe rağmen S and P beş yüz endeksi iki yüz otuz üç günlük ortalamasını her daim bir, e, majör direnç olarak takip ettiriyor. Şu anda yüz günlük yani üç bin dokuz yüz otuz seviyesi üzerinde kalma hareketini devam ettiriyor. Şimdi bugünkü enflasyon verisiyle ilk etapta iki yüz otuz üç günlük basit hareketli ortalama dört bin doksan yedi, yani dört bin yüz seviyelerine doğru bir hareket. Daha sonrasında da dört bin iki yüz elli seviyesine doğru bir hareket. Ama iki yüz otuz üç günlük basit hareketli ortalama yukarı yönlü kırılmadığı sürece S and P'de yeni bir rally'nin başlangıcı için, eğer enflasyon verisini hariç tutarsak, e, yeni bir rally başlangıcı için henüz erken olabilir. İlk etapta iki yüz otuz üç günlük basit hareketli ortalama dört bin yüz seviyesi, sonrasında da dört bin iki yüz elli seviyesinde. Peki sıfır büyüme bekleyen stratejistler iki bin yirmi üç yılında S and P beş yüz endeksi için ne bekliyorlar? iki bin yirmi üç kapanışı için en yüksek dört bin beş yüz. E zaten biz şu anda dört bin seviyelerine yakın hareket ediyoruz. E kapanış dört bin beş yüz deniyor bir yıl sonraki. E düşüğe bakıyoruz. üç bin dört yüz seviyesi düşük olarak belirtiliyor. Yani, e, Ekim'deki gördüğümüz üç bin dört yüz doksan bir nokta elli sekiz dipten yeni bir dip oluşturacak iki bin yirmi üç yılında. E, medyana da baktığımızda dört bin beklentisi var. Hani şimdi bu iki bin yirmi üçteki sıfır büyüme temasıyla evet uyumlu ama iki bin yirmi üç yılı hep söylediğim gibi ayılarla boğaların savaşı değil, temelcilerle teknikçilerin bir savaşı olacak. Ve iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde temelcilerle teknikçilerin savaşında kuvvetle muhtemel kazanan teknikçiler olacak. Genelde borsalar Ocak aylarında hem Ocak ayı etkisi hem de Ocak barometresi anomalisinden dolayı iyi performans gösterdiğinden dolayı bu negatif iki bin yirmi üç haber akışı temasına karşı, yani bir karşı trade yaklaşımıyla teknikçiler temelcilere göre daha iyi bir performans gösteriyor. Şu anki temelcilerin yaklaşımında sıfır büyüme olduğundan dolayı endekslere dokunmayacaksın, hisse senetlerine dokunmayacaksın. E bakalım önemli kurumlar ne bekliyor? BOFA dört bin, E, B N P Paribas üç bin dört yüz en dipte bekleyen, e, kurum. Citigroup üç bin dokuz yüz, C S F B dört bin elli, Deutsche dört bin beş yüz bekliyor. Goldman Sachs dört bin, H S B C dört bin, J P Morgan dört bin iki yüz, Morgan Stanley üç bin dokuz yüz, Societe Generale üç bin altı yüz elli, U B S üç bin dokuz yüz. Dikkat ederseniz dört binin üzerindeki beklenti frekansı çok düşük. İşte burada en, e, iyimser, e, olan, hatta en yüksek beklentiyi, e, dahil eden Deutsche Bank dört bin beş yüz seviyesinde. İşte bu temelcilerin negatifliği teknikçilerin aydınlanması olacak. Ve bu konuda da bütün negatif haberlere karşı endeksin neden yukarı yönlü gittiğini de iyi bir incelemek gerekiyor. Ons altın, evet, Fed'in politikaları, güçlü dolar teması, Amerikan on yılındaki riskten kaçış algısı vesaire vesaire. Trend için yüz kırk dört günlük basit hareketli ortalama bin yedi yüz kırk iki nokta seksen beş, nokta atışı olmaz, bin yedi yüz kırk üç seviyesi. Bunun üzerinde kaldığı zaman da yukarı trend, bunun aşağısında kaldığı zaman da aşağı trend. Diğerleri gibi iki yüz otuz üç günlük basit hareketli ortalama bin sekiz yüz bir nokta elli bir seviyesi. Bugünkü enflasyon verisi. Bu bin sekiz yüz seksen bir seviyesini kırdıracak olursa yeni normalimiz bin sekiz yüz otuz beş bin sekiz yüz seksen beş bölgesinde hareket eder. Teknik tarafı seven veyahut da çok fazla indikatör kullananlar için de ons altın için on beş dakikalık dönemde en başarılı sonuç veren indikatörler arasında Commodity Channel Index, Mal Kanal Endeksi ve Williams R. Williams R genelde çok kullanılmayan bir indikatördür ama çok başarılı sonuçlar veren bir indikatördür. Eğer teknik analiz ve indikatörlerle ilgilenen kişiler varsa Williams R'a biraz, e, dikkat etsinler derim. Peki en başarısız veyahut da o, e, on beş dakikalık dönemde kullanılan indikatör optimal sonucu vermiyor, başarısız sonuçlar veriyor. Çok ilginç bir şekilde, e, M A C D, parabolik, bunlar başarılı sonuçlar, e, vermiyor ve hatta buna R S I da ekleyebiliriz. Genelde yatırımcı grafiği açtığı zaman da hemen bir M A C D, hemen bir R S I, hemen bir, e, iki yüz günlük basit hareketi ortalama atar. Burada periyodu değiştirir, varlığı değiştirir. Bu şemanın tüm periyotlarda, tüm varlıklarda en optimal alım ve satım sinyallerini vermesi veya dip tepeyi göstermesi beklenir. Ama, e, gerçek trading, e, durumunda bu kadar sanal bir ortam yoktur. İşler tamamen farklı şekilde işler. Gelelim Borsa İstanbul tarafına. Muazzam ralliler devam ediyor. iki bin yirmi üç ilk çeyrekte zirveyi görmüş olacağız diye senaryomu oluşturuyorum. E, altı bin beş yüz potansiyeli etkin şekilde devam ediyor. Burada özellikle Ocak ayında, Ocak on beşten itibaren kredi dolusuna tutulma, kredi musluklarının hane halkı tarafında e, açılması, kur korumalı mevduatın getiri anlamında cazibe sağlamaması, yıl sonuna kadar kurda herhangi bir ekstrem hareket beklenilmemesi, getiri arayışında Borsa İstanbul'un tek adres olması bütün yolları Borsa İstanbul'a çıkarıyor. Şimdi haftalık dolar bazlı baktığımız zaman da çok uzun dönemli olan dokuz yüz on haftalık ve altı yüz seksen yedi haftalık basit ve hareketli ortalamalar iki yüz yetmiş yedi nokta dokuz, yani yuvarlak iki yüz yetmiş sekiz ve iki yüz seksen bir. Bu ortalamalar yukarı yönlü kırıldığı zaman da Borsa İstanbul tarafında bir kabuk değişimi var. Bizi nereye götürecek? üç yüz ve daha sonra da üç yüz yirmi beşteki tepe seviyeye doğru. Borsa İstanbul için yeni normal sekiz fiyat kazanç çarpanı. Bu çok iki bin yirmi üç yılında çok konuşulmaya e, başlanacak. E, hedef potansiyelimiz altı bin beş yüzde bulunuyor. Borsanın hikayesi de bu genele yayılan bir hareket olmadığından dolayı endeks yüzde dört gidip endeksi birebir taklit edip mimiklenmediği zaman da sizin de yüzde dört performans göstermeniz ilgili varlığınızda oldukça zor. Eğer bu alanda endeksi e, replike etme konusunda tecrübeli bulunuyor, bulunuluyorsa evet yapılır. Ama tecrübe e, düşük kalıyorsa veyahut da tecrübe yoksa bu işin profesyonellere bırakılıp fon ve portföy yönetimlerine dahil olması e, gerekiyor. Borsanın şu anda dört tane faktörü var. Birincisi Türkiye Varlık Fonu'nun Kardemir'e yaptığı yatırım, Kardemir tarafı. İki, özellikle Türk Hava Yolları'ndaki yapılan açıklamada on dolar hedef fiyat Türk Hava Yolları ve Borsa İstanbul açısından önemli. Üçüncüsü Sasa. E, patronaj açıklamaları sonrasında o seksenli seviyelere gelip oradan bir geri alım programı açıklanır mı veya piyasa oradan döner mi şeklinde bir beklenti oluşturulmaya çalışıldı. Ama işte Sasa düşük üç hanelerde kalıp yüzün aşağısında e, bulunmadı. İşte burada da Sasa yüzün altında mı yüzün üzerinde kalmaya devam edecek mi etmeyecek mi ve e, Sasa ile beraber Hektaş durumundaki satışlar bitti mi bitmedi mi? Hani Borsa İstanbul'u değerlendirirken evet endeksin ana yönü yukarı, strateji yukarı, taktik olarak geri çekilmeler, düzeltmeler olacak. Bu bir alım fırsatı olarak değerlendiriliyor ama endeks matematiğindeki ağırlıktan dolayı Sasa ve Hektaş'a dikkat etmek gerekiyor. Peki yılbaşından itibaren pozitifleri söylemenin bir anlamı var mı? Yılın sonuna geliyoruz. Bir anlamı var mı? Bir anlamı yok. Göreceli kötü performans gösterenler, işte e, Kütahya Porselen, e, Akfen, e, Doğan Dergi, e, Ersu gibi bu geride kalmış hisse senetleri performans anlamında e, bakılabilir. üç aylık dönemde rally'e tam anlamıyla dahil olmayan veyahut da göreceli geride kalmış hisse senetleri veya periyot değiştirilerek en iyi performans göstermişler değil de göreceli daha kötü performans göstermiş olan İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Şekerbank, T S K B, Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Türkiye Halkbank, Halkbank, Silverline, Rodrigo gibi hisselerde tam bir kriter olmasa bile geri kalmışlık, düşük performans kriterlerinde e, bakılabilir. Haftayı da zaten başta dediğim gibi Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı yetmiş beş değil elli baz puanlık bir faiz artışı e, bekliyorum. Keza İngiltere Merkez Bankası için de yetmiş beş değil elli baz puanlık bir faiz artışı bekliyorum. Cuma'da zaten Amerika piyasalarında üçlü cadı olacağından dolayı oldukça e, volatil bir piyasa e, olacak. Çılgın Salı'yı bekleyelim, görelim. Enflasyon verisi sonrasında yeni değerlendirmelerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.